Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Birce Akalay'dan farklı görüntülerle, farklı paylaşımlarla yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. En özel, en güzel, en muhteşem görüntülerle, yepyeni karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.